Senin de aşağını yerim kıymetli buyüğüm.
Estağfurullah yeğenim. Ben senin daşşağını yerim.
Hayırdır kıymetli buyüğüm? Siz niye buraya düştünüz?
Sahte pasaporttan aldılar bizi. Ama bak gerçeğinden ayırt edemem ha, onu söyleyeyim.
Etmişler galiba.
<sighs> Ettiler. E sen niye buradasın?
Dolandırıldım.
Yapma yahu.
Vallahi.
Ulan bu adamlar da iyice azıttı ha.
He ya.
E nasıl oldu peki?
Vallahi sorma kıymetli buyüğüm. Dostum dediğim adam. Canımdan çok sevdiğim arkadaşım. Onun anasını sikeyim ben. <laughs> Bir gecede neyim var neyim yok aldı gitti.
Yapma ya.
Vallahi billahi. Dost dedik, sırtımızı yasladık. Meğer o bize yaslamış.
Peki hiç hissetmedin mi?
Neyi?
Yaslamasını.
Hiç. Çok profesyonelmiş.